Kutular hazır.
Büyük kutuyu indiriyorum aşkım.
Büyük parçalar tamam değil mi?
Aha.
Bir kutu daha var.
Anne. Anne. Misafire çıkarırım ben bunları. Ama ilk size.
Bir tane. Giderken benim sana verebileceğim en değerli şey mutlu anılarım. Yeni yuvanda yenilerini kurman için. O yüzden güzel olan ne varsa kullan. Özel bir zamanı, özel bir misafiri bekleme. Baş başa yediğiniz her yemek en özel yemeğiniz olsun. Her saniyeyi kalbinizin tahtında yaşayın tatlım.
Anne.
En özel an, yaşadığınız an. Karaca.